Adım Dilay. Ee, Benim sorum Güney Hocama. Ben şunu biraz merak ediyordum da mesela dediniz ya hep hınç konusunda. İşte ezilen sonra o kademeye geldiğinde o geldiğinde işte alttaki kişiyi de ezmeye başlıyor. Bu bir döngü. Ben bunun mesela çok daha insanın doğumundan itibaren kendi aile yapısından bile olduğunu düşünüyorum. Çünkü mesela çocuklar bile bir hiyerarşi var ailenin içerisinde. Ve hani çocuk da bir süre sonra o hiyerarşide ebeveyn olduğunda çocukluğunda gördüğü şeyi bu sefer kendi çocuğuna yapmaya başlıyor ve bu bir döngü. Ben bu, burada mesela Nietzsche'nin bize öğretmeye çalıştığı şeyin bundan biraz sıyrılabilmek olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Bunu da bilerek, yani anlayarak, kendi süzgecimizden geçirerek yapmak istiyor. Benim değinmek istediğim şey şu. Mesela Nietzsche'nin bu üst insan felsefesi kadar ikinci ve şu an ismini tam hatırlayamadığım bir şey daha var. Burada da mesela çektiğimiz acıyı daha çok kabullenerek güçlenebileceğimizi düşünüyor.
Amor Fati.
Aynen.
Hı.
Hani ben mesela bunu üst insanla biraz çelişkili buluyorum. Çünkü üst insan şimdi ilerlemek isteyen bir insanın ilerlemek için belli motivasyonları vardır ve bu motivasyonların en temelinde bence bulunduğu durumun da ilerisine gitme ihtiyacı hisseder ve o zaman da bulunduğu durumu beğenmiyordur demektir bu. Yani. Ama mesela bir diğer Nietzsche'nin felsefesine baktığımızda o bulunduğumuz durum ne olursa olsun bir noktada bunu kabullenmemizi isteyen bir bakış açısına sahip ve bu ikisini ben çok çelişkili buluyorum. Hani bunun için mesela ne diyebilirsiniz? Hani doğumundan itibaren e, o zulmü gören bir çocuğun yani ileriki zamanlarda işte bunu yapmaması için ya da işte bununla ilgili bir şeyler yapabilmesi için ne tür bir düşünce yöntemi seçmesi gerekiyor?
Şimdi soru iyi. Bayağı da konuşma isteyecek bir şey. Kısa geçeceğim. Ee, çek istersen onu da. Şöyle bir şey. Şimdi Gustav Flaubert'in çok güzel bir sözü var. Flaubert der ki, bir şeye çok dikkatli bakmaya başladığınızda ilginç şeyler bulabilirsiniz.
Hangi kitap?
Şey muhtemelen eğitimle ilgili yazdı.
Duygusal, duygusal.
Duygusal eğitim. Şimdi burada şöyle bir şey var. Nietzsche'de ikisi arasında bana sorarsan bir paradoks yok. Şundan dolayı. Yazgını sev emri gibi düşünelim onu. Bir emir gibi düşünelim. Yani zaten öyle söylüyor işte amor fati falan. Orada bence dünyayı bir tür onaylama değil de olumlama e, işareti var. Dolayısıyla şunu çok net söyleyeyim size. Bir şeyi olumlayamazsanız hınç duyarsınız artık. Hınç duyduğunuz zaman o insanın aşılması gereken momenti yakalayabilecek bir varlık tarzı da da zaten gidecek hattı açamazsınız. Dolayısıyla bunlar birbiriyle girift. Bence sizin anladığınız anlamda şöyle.
Dünyayı olduğu gibi kabul eden bir insan e zaten niye dönüştürsün? Değil mi? Aa, öyle değil o. Demek istediği şu. O trajik bir tak, e, ikrar gerekiyor. İkrardan kastım ne? Kabul. Ama hikaye şu. Başınıza gelen şeyi yüzleşerek onaylamadığınız zaman hayata da zulmetmeye başlıyorsunuz. Tamam mı? Bu şu değil ama. Bir tür pasifizm önermiyor bize. Pasifizm önerse Schopenhauer'dan ayrılmazdı zaten. Schopenhauer'la boşanmasının nedeni odur zaten. Dolayısıyla demek istediğim şu. Hınçtan arınabilmiş bir insan öncelikle zaten o trajik yazgıyı onaylamakla mükellef. Ondan sonra e, Übermensch için e, belirli bir alan açılabilir. Ama tekrar söylüyorum, şöyle algılamamak lazım. Nietzsche'den kişisel gelişim filozofu çıkmaz. Görebileceğiniz en gayri ciddi filozoflardan biri olup fazlasıyla ciddiye alınacak bir figürdür. Yani e, şen bilimdeki hikayeye gelince ben o kavramın çok kritik bir kavram olduğunu düşünüyorum. Orada bize şunu demeye getiriyor. Hayata biraz aynı Spinoza'nın söylediği gibi neşeyle yaklaşmayı öğrenin, çünkü neşe bizim gücümüzü arttıracak bir şey. Kudretimizi arttıracak bir şey. Ama işte şu hınçlı insan neşelenemez. O daimi olarak kederle takılacaktır. Kederli insan da zaten gücünü daimi olarak düşürecektir. Ben o yüzden şöyle bir şey düşünüyorum. Spinoza ile Nietzsche arasındaki çizgi felsefi tarihinin en radikal çizgisidir. O yüzden Nietzsche'yi iyi anlamak için Spinoza'yı, Spinoza'yı iyi anlamak için Nietzsche'yi bir arada bütünleşik olarak okumamız gerektiğini düşünüyorum. Benim en azından bir sosyolog olarak uzun dönemdir bu felsefi yeraltı hattıyla baya baya ilişkili olduğumu söyleyebilirim. Ama sosyolog olduğum için bunları yani e, felsefeyi bir öz düşünüm disiplini olarak alıyorum. Felsefe niçin benim için önemli bir sosyolog olarak? Zaten şunu parantezde söyleyeyim. En iyi sosyologlar felsefe mezunudur. Net. Durkheim.
Teşekkürler.
Tabii tabii. Durkheim, Bourdieu falan. Yani felsefenin rahlesinden geçmemiş sosyolog iyi sosyolog olamaz. Açık söyleyeyim. Felsefe bizim için öz düşünüm sağlayan bir disiplin. Beslenmediğimiz müddetçe bizden en fazla iyi istatistikçi çıkar yani. Gideceğimiz hatta pozitivizmdir. Başka da bir şey, bir şey çıkmaz. Teşekkürler.